Fotomontaj, <laughs> fotomontaj diyenler fotoğrafa. Ben en son güvendiğim insan sendin. Ailemden sonra en son güvendiğim insan sendin. Ben Eskişehir'e geldiğim altı yüz kilometre yolumu geri Eskişehir'e geldim. Ben bir fotoğrafı görmek zorunda mıyım?
Biliyor musunuz, o videoların bile önemi yok benim için. <laughs> O videoların bile önemi yok benim. Çünkü benim ben başkasını seviyorum. Yani o videoların bile önemi yok yani. O kadar önemsiz ki benim için o videolar. Çekilmek için çekilmiş belki de. Bilmiyorum. <laughs> Belki de o yüzden çekildi. Hiç önemi yok çünkü o videoların bende. Hiç önemi yok.
Bana bu fotoğraftan sonra mı gelip canlı yayın açıp gülebiliyorsun? Bana bu fotoğraftan sonra mı canlı açıp gelip gülebiliyorsun? Ben altı yüz kilometre senin yanına gelmişim. Sen bir fotoğraftan sonra mı gelip bana gülebiliyorsun? Bu fotoğrafa gelip bundan sonra bana gülebiliyorsun. Ben biliyorum bunu kime attı, sen de çok iyi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun, anladın mı? Çok iyi biliyorsun. Bakın ben elimde kanıt olmadan kimseden konuşmam. Ben elimde kanıt olmadan kimsenin bir şeyinde konuşmam. Bu musun? Bu musun? Bu musun? Bana
Ben onu hayatıma aldığım için çok pişmanım mesela.
Sözleri, zekası kışa çevirir dünyanın gördüğü en kıvrak dansözleri.
Mesela.
Kışa çevirir yazları hem boşa üşütür bizleri.
Benim yanımda olanlar beni sevdikleri için olsunlar.
Öyle geliş güzel oldu ki gidip tekrar gelsin istedi.
Benim doğrumla yanlışımla benim yanımda olsunlar.
Kaybeder en güzel hisleri, yol gösteremez izleri.
Ben yanlış yapabilirim. Ben hata yapabilirim.
Hiç mi izleyin, kör eder kendine hissizleri.
Çünkü ben bir insanım.
Gitsen de geri gelsen hep, nefesin yakışsa enseme.
Beni hatamda vuracak insanlar yanında zaten olmasın.
Dert yerine bir defa el versene, sevinir seven, sen seversene.
Herkes hata yapabilir.
Senden önce canım acımazdı, yaram çoktu ama acımazdı.
Herkes hata yapabilir.
Eski bir hatıra, acımasızdı, acımasızdı, acımazdı. Beş para etmez yokluğun, kâr değil varlığım. Sıcağını ışığını çektiğimden beri üstümden karlıyım. Beyaz bir çığ kapladı coğrafyamın üzerindeki aldığım.
Aldatıldıysa hak etmiştir.
Bizim yamaçlarımı aydınlatamadığımdan efkarlıyım.
<laughs> Hak etmiştir. Madem, madem ben burada aldatılmış, aldatıl, aldatan insansam ben burada bir sebebi vardı demek ki. Sebebi vardı demek ki. Tek aldatılan
Ez nema.